Bunu az önceki çekmiş olduğum tanıtım videosundan ayrı bir video olarak izleyeceksiniz. Şu anda bir Aygaz mini hiç açılmamış bandrolü üzerinde, şiringi üzerinde bir tüpümüz var. Bir de bir süredir kullandığımız, ocakta yemek yaparken, çay demlerken vesaire bir süre kullandığımız regülatöründen ayırdığım tüpümüz var. Bakalım bu ikisi arasında bir deneme yöntemiyle Aygaz akıllı tartımızın nasıl bir performansla çalıştığını gözlemleyeceğiz. Şöyle açayım. Evet, şu şekilde Aygaz akıllı tartı üzerinde görseli var ve akıllı tartıyı beraberinde kullanabileceğiniz Aygaz Maxi, Aygaz Mini, Aygaz'ın on iki kilogramlık ev tüpü, gene aynı şekilde mavi Aygaz Maxi ve mavi Aygaz Mini'lerle bunu kullanabileceğimiz belirtilmiş. iConnect uygulamasıyla beraber verimli şekilde kullanabiliyormuşuz. iConnect uygulamasını burada Q R kodu okutarak indirmemiz gerekiyormuş. Hemen indirelim. Uygulamayı şu anda indirmeye başladı. Uygulamayı indirirken biz de kutuyu açalım. Nasıl bir şeyle karşılaşacağız? İçerisinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor şu şekilde. Bir U S B kablosu, standart Android, tartının kendisi. Kutusuyla saklayacağım için kutuya bir zarar vermeden şuraya koydum. Ön taraftaki ışıkların anlamlarıyla alakalı kullanım kılavuzunda belirtmişler. Evet, Aygaz akıllı tartı kurulumu devam etmek için e, Powerbank'ımla şu anda Aygaz akıllı tartının kendi bataryasını, ki bu bataryada sekiz yüz miliamperlik bir batarya, bu bataryayı şarj etmeye başladım. Cihazla telefonun eşleşmesini yapmaya çalışıyorum şu anda. Evet, tüp tartı, e, şeklinde Bluetooth gördü. Şu anda uygulama iç-, içerisinden cihazla tartıyı eşleştirmeye devam ediyorum. Cihazı Wi-Fi'ye mi Bluetooth'a mı bağlayıp, e, nasıl ilerlemek istediğimi soruyor. Bluetooth'la telefonuma bağla diyerek ilerledim. Hangi, e, tüpü tartmak istediğimi soruyor. İlk sırada çıkan Aygaz Mini ile devam etmek istiyorum. Tüpte bulunan Q R kodunu buraya yazmamı istedi. Q R kodun altında bulunan numarayı yazıyorum. Sonrasında dara bilgisi istiyor benden. Dara bilgisi de burada nerede göreceğimizi işaretlemiş. Dara bilgimiz elli. Akıllı tartınızı düz bir zemine koyup tartı üzerinde hiçbir şey olmadığından emin olun demiş. Evet. Tüpü tartı üzerine koyup tekrar devam edin demiş. Tüpü tartı üzerine koydum. Devam et diyorum. yüzde yetmiş beş dolulukla şu anda tüpümde yaklaşık olarak bir nokta dört kilogram olduğu belirtildi uygulama üzerinden. Hangi tip dedantörle veya hangi tip cihazla kullandığımı sormuş. Karavan için dedantörümü işaretledim. Kullandığınız konuma tüpü götürün ve regülatörü yerleştirin. Sonrasında devam edin demek istemiş. Galiba bunun amacı da şu. E, şimdi ben kullandığım konumda bu akıllı tartıyı orada kullanırsam eş zamanlı olarak istediğim anda telefonumdan bakıp ne kadar tüpümün kaldığını görebileceğim. Tartıyı biraz portatif olarak kullanacağım. Şimdi şu yüzde yüz dolu olan tüpü denemek istiyorum. Lütfen tartıyı düz bir zemine koyunuz ve üzerinde bir şey olmadığından emin olunuz. Tüpü tartının üzerine koyarak devam edin diyor. Şimdi tüpü tartının üzerine koyuyorum. Evet, burada e, yeşil ışık dahil yandı. Yeşil ışık bize yüzde yetmiş beş yüzde yüz arası doluluk olduğunu anlatıyordu. Uygulama ekranındaki görüntüyü de getireceğim. Siz de oradan ilerlediğim adımları görebileceksiniz. Ne kadar içerisinde gaz kaldığını uygulamadan görüntüleyebilirsiniz mantığıyla geliştirilmiş bir ürün. Ürünü çok beğendim çünkü kamplarda yaşadığımız en büyük sıkıntı tüpün içerisinde ne kadar gaz var? Yanımda yeni bir tüp götürmeli miyim? Yoksa elimdeki mevcut tüpü değiştirmeli miyim? Bu gaz beni bu kamp boyunca idare eder mi? Gibi soru işaretlerini tamamen aklınızdan çıkartacak. Zemine sabitlesem hareket halinde korur mu? Korur, evet. E, tabii karavan yol içerisinde, yol koşullarında çukurlara giriyor, çıkıyor, sallanıyor vesaire. Burada mıknatıslı oluşu tüpü tutuyor diyebilirim. Akıllı tartı gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Güzel bir inovasyon ürünü. Teşekkür ediyoruz. Sizlere de eğer aklınızda kullandığınız tüplerle alakalı soru işareti varsa Aygaz akıllı tartıyı ciddi anlamda tavsiye ediyorum. Güzel ürün. Görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi unutmayın.